Ağlatma beni gül sevdam kâr.
Affedersiniz. Bir biraz geri gelir misiniz? Bakın önümüzü kesiyorsunuz. Biraz geri gelin. Size zahmet.
Yemin eden kadınıyla erkeğiyle güler yüzlü, güzel sözlü, güzel yürekli insanların.
Partimizin değişimiyle beraber bir genç olarak bana tanıdığınız bu şans bayraklarımızın teveccühüyle belediye başkanlığı noktasına geldi. Bize verilen bu sorumlulukların biz farkındayız. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında biz gençlere güvenen, kadınlara alanlar tanıyan genel başkanımızı da bayraklımızı da mahcup etmemek için gece gündüz durmadan çalışacağımızın sözünü veriyoruz. Bana verilen bu desteği hiçbir zaman unutmayacağımı ve verilen görevi layıkıyla yapacağıma Sayın Genel Başkanım huzurunuzda da söz veriyorum. Her biriniz tekrardan hoş geldiniz. Keşkek günümüze. Sağ olun, var olun.
Bayraklı'ya gencecik bir adayımız oldu. Döndüler baktılar bu aday Kulalı mı diye. Dedim ki İrfan Önal benim kardeşim, partimizin evladı. Özgür Özel ne kadar Manisalıysa İrfan da o kadar Manisalı, size emanet dedim. Sağ olsun Veli Topal Manisa derneklerinin kanaat önderlerindendir. Kulalılar Derneği'nin başkanıdır. İrfan kardeşimize sahip çıktı. Sizler sahip çıktınız ve depremden dolayı çok dezavantajlı olduğumuz, maalesef çok sayıda seçmenimizin başka yerlere gitmek zorunda kaldığı bir süreçte İrfan kardeşim zorlu bir seçimi sizlerin destekleriyle, Manisalıların destekleriyle atlattı ve bugün de sizinle birlikte olduğunda bakıyorum ki herkes onu Özgür Özel'i bağrına bastığı gibi bağrına basıyor. Hepinize teşekkür ediyorum emanete sahip çıktığınız için.
Tabii herkesin kafasını takıldı. Ya dediler yüzüncü yılı kutlayacaksın sen. Niye beş Kasım işte yirmi dokuz Ekim olur, yirmi sekiz olur, otuz olur. Ya dedim iki bin yirmi üç yılı içerisinde kutlarsan yüzüncü yılını kutlamış olursun dediler. Dedim ben bir şey değişmez. Ama benim kafamda bir tilki vardı. O tilkiyi onlar bilmiyordu. Çünkü ben beş Kasım'ı niye istedim? Manisalı birinin genel başkanı olacağını tahmin ettiğim için beş Kasım istedim.
Ve beş Kasım günü hem Cumhuriyet'in yüzüncü yılını hem de Sayın Genel Başkan Özgür Özel'in Genel Başkanı olduğu, olduğunu beraberce kutladık.